İran'ın dini lideri Hamaney'den İsrail saldırısı sonrası ilk ve en sert açıklama. İsrail'i açıkça tehdit etti. ABD'yi net bir dille uyardı. Saldırırsanız sonucuna katlanırsınız. Dayatılan bir barışı da asla kabul etmeyiz. İşte o çok kritik mesajlar. İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney, İsrail'in geçtiğimiz günlerde İran'a yönelik gerçekleştirdiği ve üst düzey komutanların hayatını kaybettiği kapsamlı saldırıların ardından bugün öğle saatlerinde yayınladığı bir televizyon mesajıyla sessizliğini bozdu ve çok önemli açıklamalarda bulundu. Hamaney konuşmasının başında İran halkının İsrail'in son saldırganlığına karşı gösterdiği sakin, cesur ve zamanında tepkiyi övdü. Bunu İran halkının milli olgunluğunun ve manevi gücünün bir göstergesi olarak nitelendirdi. Ardından İsrail'e doğrudan ve net bir mesaj gönderdi. İran, bu haince saldırıyı unutmayacak ve İsrail'i mutlaka cezalandıracaktır. Konuşmasının en dikkat çekici ve stratejik bölümlerinden birinde Hamaney, hem savaşa hem de olası bir barış sürecine dair İran'ın değişmez tutumunu ortaya koydu. İran milleti, kendisine dayatılan savaşa nasıl kararlılıkla karşı koyduysa, dayatılan bir barışa da aynı kararlılıkla direnecektir. Bu millet hiçbir dayatmayı asla kabul etmez ve hiç kimseye boyun eğmez. Hamaney, ABD Başkanı Donald Trump'ın son dönemdeki aşağılayıcı ve tehditkar olarak nitelendirdiği ifadelerine de doğrudan ve çok sert bir yanıt verdi. ABD yönetimine şu uyarıda bulundu. İran'ı, İran halkını ve İran tarihini tanıyan aklı selim insanlar bu milletle asla tehdit diliyle konuşmaz. Çünkü İran milleti boyun eğmez bir millettir. Amerikalılar şunu çok iyi bilmelidir ki, ABD'nin İran'a yönelik yapacağı her türlü askeri müdahale, şüphesiz kendileri için telafisi mümkün olmayan, geri dönüşü olmayan zararlara yol açacaktır. İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in bu kapsamlı açıklamaları, İsrail saldırıları sonrası ülkesinin pozisyonunu net bir şekilde ortaya koyuyor. İsrail'e karşı açık bir intikam yemini, ABD'ye karşı geri adım atmayacakları ve olası bir askeri müdahaleye karşı sert bir uyarı ve ne olursa olsun dışarıdan dayatılacak bir barış veya çözüm sürecini kabul etmeme kararlılığı. Hamaney'in bu mesajları, bölgedeki gerilimin önümüzdeki günlerde daha da tırmanabileceğinin habercisi olarak yorumlandı.